Bu parçada anlatılanlardan yola çıkılarak hangisine ulaşılamaz diyor. Yukarıda uyku ile kilo arasında ilişki olduğunu söylüyor. Hatta devamında diyor ki insanlar altı saatten az, dokuz saatten fazla uyurlarsa kilo alımını bu tetikleyici bir unsur olabilir. Uyku düzeni bozulursa da bedenimizin yapısının bozulacağını, sistemli çalışmasının bozulacağını vesaire anlatıyor. Ancak yukarıda A şıkkındaki gibi insanlar yaşamlarını uykuya dair yanlış kanılarını sürdürmektedir gibi bir bilgi yukarıda geçmiyor. Yani insanlar yanlış biliyor, uykuya dair yanlış fikirleri var, yanlış bilgileri var diye yukarıda bir şey söylemiyor. Sadece yukarıda uyku düzeni ile sağlığımız arasındaki ilişkiyi anlatıyor. Devam edelim. B şıkkında diyor ki vücuttaki hormonal değişiklikler az veya fazla uyumaktan kaynaklanabilir. Evet, onu şurada söylüyordu. Artık daha bireysel sürelerden bahsetsek de yapılan araştırmalar altı saatten az ya da dokuz saatten fazla uykunun kilo alımını tetikleyebileceğini gösteriyor ve uyku düzeni bozulduğu zaman da hormonlarımızın salınımını etkilediğini söylüyor. Onun için Bursa'ya ulaşabiliriz. C şıkkında sirkadiyen ritmine uyulması insanın sağlıklı bir yaşam sürmesini sağlayacaktır. Bakın sirkadiyen ritmi dediği şey şurada geçiyordu. Diyor ki uyku düzenimizde bozulma bedenimizin iç saati dediğimiz sirkadiyen ritmimizi bozar diyor arkadaşlar, etkiler diyor. Bakın bu sirkadiyen dediği bedenimizin iç saatidir. Yani biz bu saati eğer doğru kullanmazsak, saati bozarsak sağlığımız da bozulur. Ama o saati korursak, o saat tik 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 tak çalışırsa o zaman sağlıklı bir yaşam sürebiliriz. Buna da ulaşabiliriz. Gününü dinç geçirmek isteyenlerin saat yirmi üçe kadar uyumaları önerilmektedir. O da şurada söylüyor. Bu nedenle sizin için ideal olan uyku süresini belirledikten sonra en geç yirmi üçte uyumaya dalmanız vücudunuzu dinlendirecektir. Yani dinç olacaksınız diyor. Vücudunuz dinlenirse dinç olursunuz yirmi üçe kadar uyursanız. Gece geç saatlerde yeme alışkanlığı sağlıklı bir açlık durumuyla ilişkili olmayabilir. Yani sağlıklı açlık ne demek? Acıktığın zaman yemek. Ama burada diyor ki arkadaşlar, şurada geçiyordu bu. Özellikle açlık ve tokluk sinyallerimizi düzenleyen grelin ve leptin hormonları bozulan uyku düzeni ile birlikte bizi kalori yoğunluğu yüksek gıdalara yöneltebilir. Yani normalde acıktığımız zaman açlık hissediyoruz. Ama eğer uyku düzeni bozarsak o zaman bizim açlık ve tokluk sinyallerimiz de bozulacak. Yani gerçekten aç olmadığımız zaman o sinyaller bize gelecek. Bu da sağlıklı bir açlık durumuyla alakalı olabilir. Yani sağlıklı bir açlık yaşamadığımızla alakalı olabilir. Onun için Edirne'de vardı arkadaşlar.
Bu parçada anlatılanlardan hareketle hangisine ulaşılamaz, hangisi çıkarılamaz diye sormuş. elli dokuz yıllık bir gözlem iklim değişikliğine dair öngörülerin oluşturulması için yeterli bir süredir. Bakın ne yapıyor? bin dokuz yüz elli ikiden iki bin on bire kadar bir gözlem yapıyorlar ve bu gözlemin sonunda şöyle bir kanaate varıyorlar. Diyorlar ki bu gidişat iklim değişiminin hafifletilmemesi için hiçbir çaba gösterilmeden devam ederse araştırmacılar iki bin yüz yılı itibarıyla kış mevsiminin iki aydan daha az süreceğini ve geçişken ilkbahar ve sonbahar mevsimlerinde daha fazla kısalacağını öngörüyorlar. Demek ki elli dokuz yıllık çalışmanın sonunda bir öngörüde bulunmuşlar. Demek ki öngörüde bulunmak için yeterli bir süre olduğunu söyleyebiliriz. Kuzey yarımküre iklim değişikliğinin ölçümlenmesi için diğer yarımküreye göre daha uygundur. Bakın bu çalışmayı kuzey yarımkürede yapıyorlar. Ama güney yarımküreden daha uygun olduğuna dair hiçbir ifade geçmiyordu yukarıda. Onun için cevabımız Bursa olacak. Ceyhan'da doğaya yönelik araştırmalar, bilimsel çalışmalar uzun süreli kayıtların tutulmasını gerektirir. Dikkat ederseniz elli dokuz yıllık kayıtlar var burada. elli dokuz yılda uzun sayılabilecek yıldır. Buna da ulaşabiliriz. İklim değişikliğine yönelik yapılan araştırmaların sonuçları kimi önlemlerin alınmasını gerekli kılmaktadır. Bakın yine son kısımda söylüyor. Diyor ki bu gidişatla eğer hafifletmezsek diyor artık ilkbahar, sonbahar, kış mevsimleri çok fazla azalacak diyor. Hatta ilerleyen kısımda yaz mevsiminin uzadığını da söylüyordu. Diğer mevsimlerin kısaldığını söylüyordu. Onun için önlemler alınmalı. Eğer devam ederse diyor. Yani devam etmemesi için önlemlerin alınması gerektiğini söylüyor. Şurada ne diyordu? Hiçbir çaba gösterilmezse, yani çaba göstermeliyiz diyor. Önlem alınmalıdır diyor. Edirne'de iklim değişikliğinin son yıllardaki seyri dünyanın kuraklaşmaya karşı karşıya olduğunu sinyallerini veriyor. Bakın yukarıda şurada diyordu ki yeni çalışmada yaz mevsiminin bin dokuz yüz elli ile iki bin on bir yılları arasında ortalama yetmiş sekiz günden doksan beş güne çıkıyor. Bakın yaz mevsimi ne yapıyor? Artıyor arkadaşlar. Ama kış mevsimi yetmiş altıdan yetmiş üçe düşüyor. Kış azaldı. Devam ediyorum. Hatta ilkbahar ve sonbaharında sırasıyla yüz yirmi dörtten on beşe ve seksen yediye düş, seksen yediden seksen üçe görülüyor. Yani kış azalıyor, ilkbahar azalıyor, sonbahar azalıyor, yaz artıyor. Yaz nedir arkadaşlar? Genel olarak yağışların az olduğu dönemdir. Bunlar ise yağışların fazla olduğu dönemlerdir genel olarak. Eğer yaz mevsimi artarsa zamanla kuraklık baş gösterecektir. Onun için buna da ulaşabiliriz arkadaşlar.
Bu parçadan hareketle Nüshu diliyle ilgili olarak hangisi söylenemez diyor. Değerli öğrencilerim, Çin'in güneydoğusunda yer alan Hunan diye bir kent varmış. Bu kent dağların arasında pirinç tarlaları olan bir yermiş. Bu bölgenin yüzde sekseninden fazlasını kesinlikle dağlar kaplıyormuş arkadaşlar diye devam eden bir metin. İşte Nüshu bu kayalıklı uçurumların ve kırsal nehir köylerinin arasında gizlice doğan bir dildir diyor. Dünyada yalnızca kadınlar tarafından oluşturulup konuşulan tek yazı sistemidir. Bakın kadınlar oluşturuyor ve sadece kadınlar arasında konuşuluyor. Çince'de kadın yazısı anlamına da geliyor. Bu dil on dokuzuncu yüzyılda Hunan'da ortaya çıkar. Dile özgü yazı köylü annelerden kızlarına geçiyor. Oradan kız kardeşler arkadaşlar arasında yayılıyor. O dönemin feodal Çin toplumunda bir yere bağlı kalınan kadınlar eğitim imkanlarından mahrum bırakılıyor. Bu insanlar eğitim imkanlarından mahrum kalınca okuma yazmada öğrenemiyorlar. Belki de bu yüzden Nüshu diline büyük bir ilgi duyuyorlar. Yani eğitimden uzak tutuluyorlar. Uzak tutuldukları için de bu Nüshu denen dile ilgi göstermeye başlıyorlar vesaire vesaire. En sonunda da bu okuma yazma bilmeyen kadınların oluşturduğu dil hatta günümüze kadar geliyor. Bugün hala var olan seçkin bir kadın kültürü doğuruyor. Yani o günden bugüne geliyor ve artık seçkin bir elit bir kadın, üstün bir kadın kültürünü de oluşturuyor. Hemen bire bakıyorum. Ortaya çıkışından sonra kullanım alanı Çin'in Hunan kentiyle sınırlanmıştır. Hunan kentinde kaldığına dair bilgi vermiyor arkadaşlar. Hatta tüm Çin'e yayıldığını bile söyleyebiliriz. Çünkü bakın ne diyor? Var olan bir seçkin kadın kültürü oluşturuyor. Çin hükümdarı da bunu kabul ediyor arkadaşlar vesaire. Yani sadece Nuhan'la sınırlı kaldığını söyleyemeyiz. Onun için bire kesinlikle ulaşamayız. İki de Çinli kadınların eğitim hayatlarının kısıtlanması bu dile ilgilerini artırmıştır diyor. Kesinlikle söyleyebiliriz. Bakın şurada söylüyordu. O dönemde Çin toplumunda bir yere bağlı kalınan kadınlar eğitim imkanlarından mahrum bırakılıyor. Bu kadınların okuma yazmaları da yok. Belki de bu yüzden Nüshu diline ilgi artıyor. Yani eğitim imkanlarının kısıtlanması bu dile ilgilerini artırabiliyor. Onun için ikiye ulaşabiliriz. Nesilden nesile aktarılmış ve günümüzde Çinli kadınlara üstün nitelik kazandırmış. Bakın bugün hala varsa o zaman nesiller arasında aktarıldığını söyleyebiliriz. Seçkin bir kadın kültürü oluşturmuş mu? Evet. Üstün nitelik kazandırmış mı Çinli kadınlara? Evet. Onun için ikiye de ulaşabiliriz. Doğduğu coğrafya yalnızca kadınlar arasında bilinmesine zemin hazırlamıştır. Değerli öğrencilerim, evet burada Hunan kentinin coğrafyasını anlatıyor ama bu coğrafyada sadece kadınlarla sınırlı kalmasını sağlamıştır. Coğrafya sebebiyle kadınlarla sınırlı kalmıştır gibi bir bilgi geçmiyordu. Onun için bir ve dörde ulaşamayız arkadaşlar.
Bu parçadan Kenan Hulusi Koray ile ilgili olarak hangisi çıkarılamaz? Edebiyat dünyasında belli bir dönem kendisine gereken ilgi gösterilmemiştir. Bakın ilk cümlede bunu anlayacağız. Cumhuriyet döneminin önemli yazarları arasında olduğunu söylüyor. Daha sonrasında hak ettiği değeri günümüzde yeniden görmeye başlamış. Bakın Cumhuriyet döneminde önemliymiş. Hak ettiği değeri de günümüzde yeniden görmeye başlamış. Eğer hak ettiği değeri yeniden görmeye başlamışsa o zaman Cumhuriyet dönemi ile günümüz arasındaki belli dönemlerde hak ettiği değeri görememiştir. Bakın bir daha söylüyorum. Mesela diyoruz ki okula yeniden başladı. Demek ki ne yapmış? Okulu bırakmış demek. Burada da hak ettiği değeri günümüzde yeniden görmeye başlıyorsa bir dönem o değeri görmemiş demektir. Onun için bire ulaşabiliriz. Türk Edebiyatı'nda korku türünün tanınmasına ön ayak olmuştur. Ön ayak olmak öncülük etmek demektir. Bakın şurada diyor ki bize yedi meşaleciler arasında öykü türünde eser veren tek isim olan Koray, korku türünün çağdaş örneklerini veren isimlerden birisi olarak anılıyor. Yani korku türünde günümüzde çağdaş dünyada eser verenlerden birisidir diyor. Ama korku türünün Türk edebiyatına tanınmasına öncü olmuştur, ön ayak olmuştur demiyor. Onun için ulaşamayız arkadaşlar. Üçte öykü türüne olan ilgisi diğer türlerde yazmasının önüne geçmiştir. Tamam, burada öykü türünde eserler verdiğini, hatta yedi meşaleciler içerisinde tek öykü veren kişi bu olduğunu, öykü türünü değişik konularla içerecek şekilde yazdığını söylüyor. İşte herkesten, her şeyden anlatmış, öykülerine yer vermiş. Bakın ne diyor? Genişleyen hikayeleriyle oldukça büyük ve başarılıdır diyor. Tamam ama burada öykü türünü yazdığı için roman yazamadığına dair, tiyatro yazamadığına dair, masal yazamadığına dair bir ifade söylemiyor. Onun için ikiye de ulaşamayız arkadaşlar. Dörtte öykü türündeki konularındaki çeşitlilik. Bakın şurada var çeşitlilik. Diyor ki Kenan Hulusi Koray yirmide İstanbul'a gelen Beyaz Ruslardan Dört Hanlar Köyü'nde yaşayan Kulaksız'a, Madame Giribaşot'tan Ömer Seyfettin'e, Andre Gide'den Sait Faik'e uzanan, dağısı çöllere, masal diyarlarına değin genişleyen hikayeleriyle. Bakın konu o kadar geniş ki oldukça büyük ve güçlü bir öykü evreni, hikaye evreni oluşturmuş. Yani öykü konularındaki çeşitlilik onun öykücülüğündeki başarılı başarıyı ortaya çıkarmıştır. Yani güçlü bir öykü oluşturmasını sağlamıştır diyor. Onun için bir ve dörde ulaşabiliriz. iki ve üçe ulaşamayız.